Ee, evet arkadaşlar, formumuzu tasarladık. Yalnız şurada şunun aynısını buraya taşımışız ama şöyle bir eksiklik olmuş. Burası neydi? Hesap no. Hesap no. Şöyle yapalım. Şunu da, pardon. Buna da ne yapacağız? T X T hesap no. T X T hesap hesap no. Şimdi arkadaşlar, bunun için bir tane metot yazacağız. <clears throat> Hemen geliyoruz şuraya. Private void, yere bir değer döndürmeyecek. Ee, hesap hareketleri göster diyelim. Şu şekilde. Açtık, kapattık. Buraya şimdi list view'imizin öncelikle e, bütün item'ın temizlemesi için lv nokta items nokta clear dedim. Ardından okuma işlemi gerçekleştireceğim için StreamReader e, nesnemi buraya koymam lazım. StreamReader. Şimdi burada e, Stream I O olmadığı için gözükmüyor arkadaşlar. Bakın, altı çizili. O yüzden şuraya geliyorum. Şuna tıklıyorum. Otomatikman yerleştiriyor. Ee, hesap hareketleri, hesap oku dedik. Eşittir new StreamReader. Neydi? Şuraya gelelim. Hemen yanlış bilgi olmaması açısından hesap hareketleri T X T'yi aldım. Buraya yapıştırdım. Şunun içine. Tabi tırnaklar içinde. Sonra string ne yapıyorduk? Satır oku dedik. Eşittir hesap oku hesap oku dedik nokta readline. Sat, satır okuduk, aktardık. Ardından bir while döngüsü oluşturuyoruz. While satır oku eşittir boş değil oluncaya kadar, yani null olunca null e, oluncaya kadar oku. Ne yapıyorduk? Biz bir dizi oluşturuyorduk. String dizimizi oluşturalım. Okunan diyelim buna. E, ne yapıyorduk? Satır oku nokta split. Neyle ayırıyorduk biz burayı? Noktalı virgülle. Yani okunan satırı diziye atır, ata e, noktalı virgül şeklinde ayırarak. Sonra diyorum ki if benim şurada hesap dokümanı, yani şu buradaki değerimi alacak. Ben bu butona tıkladığımda buradaki değeri alacak, okuyacak. O yüzden şimdi txt'te hesap no'nun text'ini al diyorum. Okunan dizimin e, kaçıncı elemanı, hesap numarası ikinci satır ikinci kısımda oluyor. Yani şöyle göstereyim arkadaşlar.
Dosyamızın içinde hesap hareketleri. Bakın arkadaşlar, parçaladığım zaman bu sıfırıncı indekste, bu birinci indekste, bu tarih ikinci indekste olacak. Benim için şu önemli. Ben bunu alabilmem için kaç yazmam lazım? bir yazmam lazım. Buraya birinci indekste olduğu için to string dedim. Ardından list, e, daha doğrusu lv nokta items nokta add dedim. İlk önce neyi çekeceğim? Tabii ki e, dizimin okunan dizimin ilk değerini, yani sıfırı çektim. Şimdi bundan sonrakilerin hepsi sub item olacak. Bunu kopyalıyorum şu şekilde. Şuraya nokta sub e, şöyle items köşe parantez içinde şuraya bir sayaç ekleyeceğim. Nokta sub item nokta add dedim ve parantezimi açtım, kapattım. Buraya okunan, yani dizimin okunan değerinin birincisi gelecek. Şimdi şu an sayacım yok. Şuraya bir sayaç ekleyeyim. Int int sayaç eşittir sıfırdan başlasın. Bunu kaç tane alanım varsa o kadar kopyalıyorum. dört tane alanım var. beş tane toplamda. Bakın arkadaşlar. Item ilk ekledim buraya gelecek. Sub item'lar bunlar. Sırayla dört tane. Yani dört tane sub item'ın, bir tane de normal item'ım var. Bunlar burada listelenecek. O zaman bir, iki, şuraya üç, şuraya da dört. Ardından tabii ki bu her seferinden artması için e, şuraya ne yapmamız lazım? While, pardon, i artı artı yazmamız lazım. Ya da sayaç diyeceğiz. İ demeyeceğiz. Sayaç artı artı dememiz lazım. Sonra ne yapıyorduk? Okunan değerimizi kapatıyorduk. Yani hesap okuyu burada close yapıyorduk. Ee, pardon, burada değil, bir alt satırda yapıyorduk. Nokta close. Bunu alalım, alt satıra ekleyelim hemen. Yani while döngümden çıktıktan sonra kapatıyordum. Burada neyi yapıyordum? Satır okuya geliyordum. Hesap oku nokta readline diyordum. Yani satır tekrar oku diyordum burada. Bu şekilde ben e, aradığım değeri bulduğumda, yani çağırdığımda direkt gelecek. Hemen şöyle yapalım. Hızlı bir şekilde. Buna tıkladığımda e, ne gelecek? Hesapları göster. Gelecek. Ardından bunu bir çalıştıralım. Bir tane hesabım var benim zaten. Neydi? A C C bin. Benim hesabımdı. Hesap ara dediğimde şu an bir hata aldık. Şuraya yirmi bir yazmışız.
yirmi bir değil iki olacak. F beş dedik tekrar. Hesap dökümü A C C bin dedik. Hesap ara. Bakın arkadaşlar, hesap I D'm bir, hesap numaram, hesap yani işlem tarihim, tutan, işlem türü yatırılan şeklinde geldi. Diğer bilgileri de çekelim hemen. Butona tıkladığımda şurada ne olacak? T X T hesap no değil. T X T ad kısmına nokta text. Buraya ee, şuradan okuyalım öncelikle. Ee, bunu okuyalım. Hatta şunun aynısını yapalım. Hiç vakite bile gerek, vakit kaybetmemize gerek yok. Şunu kopyaladım arkadaşlar. Buraya yazdım. Şimdi hesap hareketlerinden git oku. Neyi okuyacak? Hesap oku readline'ı. Neye göre? Hesap no'ya göre. Bu sefer ben buna değil de T X T'leri atacağım. Şuna bile ihtiyacım yok. Şunu silmeyeceğim. Tamam. T X T ad nokta text dedim. Eşittir okunan nokta kaç. Bunu öğrenmek için hemen buraya geliyorum. Hesaplar. Şimdi neyle karşılaştıracağım? Hesap numarasıyla. Hesap numarası kaçta? birde. Bu birde zaten sıkıntı yok. Buraya ne gelecek? Ad. Ad neydi? ikide. iki geldi. Nokta to string dedik. Gerçi to string dememize gerek yok. T X T soyad nokta text dedik. Buraya ne gelecek? Okunan üç gelecek. T X T nokta text dedik. Eşittir. Yok, soyad demişiz. T C gelecek buraya. Nokta text. Bakalım T C kaçta? sıfır, bir, iki, üç, dört, beşteymiş. Buraya okunan beş gelecek. Biz başka neyi çağırmıştık dokümanımızda? Bir de hesap türünü hemen T X T nokta text eşittir T X T hesap türü nokta eşittir okunan, bakalım kaçıncı sırada? sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci sırada. O zaman buraya da yedi yazdım. Yine ne yaptım? Satır oku dedim. Hesap close dedim. Okunan, niye böyle hata aldık? Şuraya T X T yazmamışız. Evet. Bu şekilde almış oldum. Başka yapmam gerek. Şu an için görmüyorum. Bir çalıştıralım bakalım gelecek mi? Hesap işlemleri, hesap dökümü dedik. A C C yüz pardon bin dedik. Hesap ara ne geldi? Böyle bir şey yok diyor. Dizinin sınırları dışındadır diyor. Okunan hesap no T X T aldı. Burada karşılaştırdı. Okunan Bakalım. Ee, şurada zaten string olduğu için şuna ihtiyaç yok aslında. Bunu silelim. Bir daha bakalım acaba niye hata veriyor burada? A, C, C, bir, iki, üç, dört. Yok, çok oldu. Okunan diyor. Dizi dizinin sınırlarının dışındaydı diyor. Yani böyle bir Tabi arkadaşlar biz hesap hareketlerini okumayacağız ki. Şuradakini okuyacağız. Neyi? Hesapları. Hesaplardan çekiyoruz çünkü kullanıcının adını soyadını. Hesap dökümü dedik. Buraya A, C, C bin yazdık. Hesap dedik. Bakın arkadaşlar neydi? Ali Soner. Bakın yazamıyorum ben bu kısma çünkü buralar değiştirilemez. Ben burada sadece hesap dökümü yapıyorum. O yüzden. Şimdi ee, bir level daha atlayalım. Bunu biraz daha geliştirelim. Şimdi arkadaşlar bizim formumuzda ne vardı? Toplamları göster var. Bakiye var. Hemen bunlara değer çekelim. Buradaki çekilen değerlere göre bilgileri alacağız. Hemen e, buraya geldik. E, private bir tane metot oluşturalım. Void toplamlar diyelim. R göster dedik ve bunları açtık. Şimdi int e, çekilen toplam olsun. Sıfır olsun. Ardından ne var? Ee, şöyle yapalım. Yatırılan yatırılan toplam eşittir. Bir de bakiye eşittir sıfır. Böyle olmadı. Şöyle yapalım. sıfır int sıfır eşit. Şurada noktalı virgül. Şurada bir int daha yapalım. Böylelikle ben çekilen, yatırılan ve e, bu T X'te değil sadece bakiye olacak. Bakiye şeklinde oluşturmuş oldum. Şimdi if, hatta if değil for list view'in içinden geçme, gezmem lazım. Ne kadar gezeceğim? List e, view'in e, items'ın count'u kadar, yani içindeki elemanı kadar gez. If e, neydi? L ve hesap hareketlerinin i'nci item'ının nokta şöyle items'ının i'nci elemanına git. Oradaki sub items'ının e, kaçıncısı oluyordu? Bakalım. Şimdi arkadaşlar şu sıfır, şu bir, pardon bu bir, bu iki, bu üç, bu da dört.
dört oluyor. Yani ben oraya ne yazacağım? dört yazacağım. dört nokta, yani daha doğrusu nokta text. Ne yaptım? Git buradaki text'e bak. Eğer buradaki text biz ne yazmıştık? Şuraya ee, bakalım. Şuna gelelim. Yatırılan mı demiştik hesabı aç dediğimizde. Evet, şunu alıyorum. Şuraya çift eşittir yapıyoruz. İse e, toplam yatırılan toplam artı eşittir e, ne olacak? Bu değeri al. Her defasında burada kopyala, daha doğrusu topla, kopyala demişim. Tabi bunu biz ne yapmamız lazım? Convert etmemiz lazım. Başına geliyorum. Convert to int, e, hatta double yapalım. Yukarıda int belirttik. Onları da double yapalım. Şuraya double yazalım. Belki küsuratlı olabilir diye. Şurada nokta virgülümüzü koyduk. Aynısını şimdi bir de else if yapalım şurada. Else if dedik. Kopyaladık. Yatırılan değil de çekilen ise çekilen ise ne yapacak? Bu sefer çekilen toplama toplayacak. Ee, yine oradaki parayı bu sefer bu üç olacak arkadaşlar. Çünkü şurada biz tutarı üçte tutuyoruz. Yani bir, iki, üç, dört. Şu sıfır oluyor. Bu bir, bu iki, bu üç, bu dört. Biz üçü alacağız. Bunu üç yapıyoruz. Aynı şekilde bunu da üç yapıyoruz. Ardından buraya bakiye diyoruz. Yani toplam yatırılan yatırılan eksi e, çekilen toplamı bakiyemize aktardık. En son bu değerleri buraya aktaracağız. T X'te çekilen para nokta text eşittir e, çekilen toplam nokta toString dedik. T X'te toplam para nokta text dedik. E, ne diyeceğiz? Toplam yatırılan diyeceğiz. ToString T X'te bakiye nokta text'ine de bakiye nokta text dedik. String nokta text. Şurada bir ne eksik. Şimdi nerede çağıracağız? Bakalım. Biz bunu e, arama yaptığımızda çağıracağımız için hesapları göster değil. Hesap ara nerede? Şurada.
Biz butonumuza isim vermemişiz ama buraya ne yazacağız? E, toplamları göster. Bu şekilde çalıştıralım. Hata aldık. Ne hatası? Bu değil. Yanlış metodu çağırmış. T, e, toplamları göster. Toplam. Toplam metodu yanlış yazmışız. Düzeltelim. Toplamları göster. Evet. Çalıştıralım. Hesap dökümü dedik. A C C bin. Hesap ara dedik. Bakın arkadaşlar, toplam yatan para yüz lira. Doğru. Çekilen para yok. sıfır. Bakiye ise yüz lira. Doğru. Şimdi hesap aramız çalışıyor. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar para yatırma kısmını yapacağız. Bir sonraki dersimizde de yazdır kısmını yapacağız. Ee, bu derste anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.